Gir. Ne yaptınız albay?
Kılıç Timi çıkıyor komutanım.
İş gene döndü dolaştı. Kılıca geldi değil mi? Allah yardımcıları olsun.
Ama sanırım şu anda benden nefret ediyorlar.
Sami, benden de nefret etsinler. Yeter ki... Yeter ki...
Neredesin doktor? Gel de şu hesabı temize çekelim artık.
Jandarma Komando Astsubay Başçavuş Salih Keçeli. Komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk başçavuşum. Var mı vukuat?
Yok komutanım, şu an işin iyi.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ olun komutanım.
Beyler, biz biraz havayı koklayalım. Etrafta ne var ne yok bir bakalım. Emre, Galip. Jandarma istihbaratla irtibata geçin. Gerekirse sahaya çıkın, etrafta bir anormallik var mı bir bakın bakalım. Kürşat, Selçuk, dağıtım merkezi sizde. Özellikle sivillere dikkat edin, sızma olabilir.
Anlaşıldı komutanım.
Murat, Bayram. Muhtarlıklar ve kaymakamlıklar sizde kardeşim. Köylerde ne olup ne bitiyor bir bakın bakalım.
Anlaşıldı komutanım.
Komutanım ben?
Sen kan vereceksin kardeşim.
Kan mı?
Hı.
Komutanım neden komutanım?
Kardeşim kan vermek vücuda iyi gelir. Ayrıca Kızılay'ın kan ihtiyacına bir destek atmış olursun.
A- ama komutanım yani daha kanlı canlı arkadaşlar varken neden ben? Ben onu merak ettim aslında.
Merak etme İlyas. Emir merak edilmez.
Emredersiniz komutanım.
Aferin sana. Başçavuşum. Arkadaşımız kan vermek istiyor.
Emredin komutanım.
Yardımcı olalım ona, oldu mu?
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım.
Emniyette kayda değer hiçbir şey yok komutanım. Kaymakamlıklar da aynı şekilde. Yani gittik ama yok.
Jandarma istihbaratla üç köyden söz etti komutanım. Bunlar doktorun daha önceden lojistik destek sağladığı yerler. Ama onlar da sıkı gözetim altında.
Bir de ağa var dediler komutanım. Herif içeriden yeni çıkmış. Örgüte yardım ve yataklıktan altı yıl yatmış.
Neredeymiş bu ağa? Emre'nin bahsettiği köylerde mi?
Yok komutanım. Ama oraya yakın bir köymüş.
Belki buralarda bir yerde. Hı? Kürşat?
Vallahi komutanım buradaki komandolar işlerini aslan gibi yapıyorlar. Bize gerek yok. Yani bana sorarsanız üç beş köye daha bakalım.
Haklısın.
Doktoru bulmak istiyorsak yapmamız gereken şey bu.
Tabii aradığımız doktorsa. Bilemeyeceğim.
Arayan bulur be Murat. Kafanı yormasın.
İlyas? Ne oldu lan? Hortlak görmüş gibisin.
Yok bir şey komutanım.
Tamam. Arkadaş biraz kan verdi de. Biraz fazla çekmişler herhalde.
Kan mı? Ne kanı ya?
E tutturdu kan vereceğim diye.
Kan verdin ha? Boşsun boş.
Ya benim şu hayatta en çok sevdiğim şey şu timle bir araya gelip geyik muhabbet yapmak. Bir şey soracağım. Sizin de her bir araya gelip güldüğümüzde Turan gittiğinden beri yani şuranıza bir şey oturmuyor mu? Benim oturuyor.
Beyler, Turan'ın bilekliği şu an albayın elinde. Yeni sahibini bekliyor. Onu şehit eden köpek er ya da geç bu toprağın altına girecek. Kimsenin şüphesi olmasın. Bu toprağın altına girecek o. Hadi şimdi biraz yok olalım.
Dünya çakaldan, sırtlandan, itten geçilmiyorsa kopuz, kurt uyanık olacak. Kurt uyumaz kopuz, uyan kopuz!
Uyan İbrahim. Uyan.
Nihayet. Çekil oradan. Canın cehenneme doktor. Canın cehenneme.
Ellerini kaldır, ayağa kalk.
Albayı bulamıyorum. Sence ölmüş olabilir mi?
Umarım öyledir. Temo. Yakında toplantı isteyecekler. Ortaklarımız şimdiye kadar ne yaptığımızı merak ediyor. Artık şu kedi fare oyununu sonlandır da işimize bakalım. Anladın mı?
Tamam. Bu arada bilmek istersin diye düşündüm. Rojda hala hayatta. Hapishanedeki saldırıdan da yırttı.
Ben artık bu kadından çok sıkıldım.
Ateş ediyorlar! Ateş ediyorlar!
Öyle olsun. Azdan az gider, çoktan çok.
Dinliyorum.
Asubay Başçavuş Çetin, Jandarma İstihbarat.
Emredin komutanım.
Konuştuğumuz o üç köyden biri. Kod iki.
Kod iki.
Kod iki noktasına iki gece önce teröristler giriş yapmışlar. Bugün sabaha karşı da köyden küçük bir kaçakçı grubu sınırı geçmiş.
Komutanım tekrarlıyorum. Teröristlerin geçtiği köyden bugün bir kaçakçı grubu sınırı geçmiş. Doğru mudur?
Doğrudur Kılıç.
Anlaşıldı komutanım. Sağ olun. Komutanım.
Ne oldu lan?
Jandarma istihbarat. Konuştuğumuz köylerden birine iki gece önce keşif yapmışlar. Ama daha önemlisi sınırı geçmişler. Kaçakçı grubu.
Bu şerefsiz sınırı geçti. Murat! Harita hemen. Hemen hemen. Biz buradayız değil mi?
Doğrudur komutanım.
Evet. En yakın sınır geçişi şurası mı?
Doğru komutanım.
Ne kadar sürer buraya gitmemiz?
Kaptırırsa kırk beş dakikada gideriz.
Olmaz. otuz dakika içinde gideceğiz oraya.
Kılıç otuz dakikamız var.
Sınırı geçiyoruz.
Komutanım. Sınırdan mı geçeceğiz gerçekten?
Aynen öyle Murat. Haydi beyler haydi. Haydi haydi.
Tek kişi bu herif, tek kişi. Yolladığımız adam ne yaptı?
Gidin şunu arkadan çevirin çabuk.
Hadi hayvanlar, hadi gidelim, hadi hadi.
Çok kaybımız var doktor. Adam attığını indiriyor. Beceriksizsiniz de ondan. Hadi indirin şu herifi. Tek kişi.
Hadi bakalım. Biraz yaklaşın. Seni çok merak ediyorum. Lütfen beni ara Pia. Hala yoksun. Pia. Ben Pia. Lütfen arar mısın? Pia, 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 Pia. Bu kız bu çocuğa aşık. Buz gibi aşık, lanet olsun. Çok aşık. Ah. Ah. Albay gibi kokuyor mu Cefe? Bir koklasana şunu.
Albayın nasıl koktuğunu bilmiyoruz ki Temo.
Senin hiç hayal gücün yok biliyor musun? Senin sorunun ne biliyor musun? Sen bir burjuvasın. Basit, değersiz, gereksiz bir burjuva. Ve burjuvaların hayal gücü olmaz. Kapış? Good boy.
Temo, albay burada yok.
Moro? Baktın ve bunu mu anladın ha? Hemen anladın mı bir bakışta ha? Cefi, gerçekten albay burada yok mu? Bir bakalım. Dur ben bir arayayım. Albay, hu hu, burada mısın? Neredesin? Where are you? Neredesin? Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Ah, gerçekten yok. Gerçekten yok. Görüyor musunuz?
Geri zekalı. Ha. Seni aşık seni.
Evet.
Gidelim baylar.
Buyurun. Aa. Sen burada mısın? Sen buraya mı kaçtın? Buldum seni, buldum.
Evinde pek bir şeye benzemiyor zaten albay. Bay bay. Buyurun baylar.
Oradaki duyuyor musun beni? Bak, sana son bir şans veriyorum. Ondan sonra seni o arkasına saklandığın kayayla beraber havaya uçuracağım. Duyuyor musun beni? Üç dakikan var.
Burada askerler tek tabanca gezmez. Yakın köylerden bir herif mi acaba bu kim?
Bak bu son şansın.
Kimsin sen?
Oradaki iyi dinle beni.
Rojda mı bu?
Üç dakikan var.
Rojda sen misin?
Eğer üç dakikada oradan çıkmazsan
Sınırın bu tarafına nasıl geçti bu kadın?
elimde ne varsa kafana yağdıracağım.
Suikast silahını da iyi Rojda olabilir.
Rojda mı bu?
Kahretsin!
Evet.
Handan Hanım. Benim. Kopuz. Onunla görüşmem lazım. Hemen.
Aa bir saniye İbrahim Bey, hemen veriyorum paşama telefonu. Tabii tabii. Buyurun paşam.
Evet.
Baba. Benim.
Ha, oğlum neredesin yahu? Bütün Ankara birbirine girdi lan. Çocuk musun sen?
Yine bir mevzideyim baba. Her zamanki gibi. Sanırım en sevdiğim yerdeyim.
Handan Hanım lütfen.
Tabii.
Kopuz, oğlum iyi misin?
Sizden bir iyilik isteyecektim.
Ne olursa.
Birisi var. Bir kadın. Adı... Adı Pia.
Bana bir şey olursa...
Kopuz.
Lütfen baba, dinleyin. Bana bir şey olursa ve o hala Türkiye'deyse ona bir şey söylemenizi istiyorum.
Kopuz iyi misin oğlum? <laughs> Oğlum nasılsın İbrahim? Yüreğime indirmeyin lan benim, ne oluyor?
Bunu sizden başka kimseye söyleyemezdim. Hiç kimseye. Ona deyin ki ben, ben her şeyin başka türlü olmasını çok isterdim. Onunla bir geleceğim olmasını, onunla bir geleceğim olmasını çok isterdim.
Albay, birilerine haber vereyim mi oğlum? Ben, ben bir şeyler yapmalıyım. Ben, ben, ben bir şeyler yapmalıyım. Bir şeyler yapmalıyım.
Size karşı da saygıda bir kusur ettimse hakkınızı bana helal edin lütfen baba.
Oğlum.
Ve bilin ki
Oğlum. Oğlum.
benim kahramanım hep babamdı. Yani siz. Ellerinizden öpüyorum.
Oğlum. Kopuz. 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 Kopuz!
Mehmet Arif Bey. Mehmet Arif Bey durun, kalkamazsınız.
Çekilin, çekilin dedim size.
Mehmet Arif.
Çekilin! Bir şeyler yapmalıyım. Bir şeyler yapmalıyım. Birilerine başvurmalıyım. Kutalmış Paşa'yı aramalıyım. Evet, ben bir şeyler yapmalıyım.
Mehmet Arif Bey durun. Mehmet, Mehmet Arif Bey.
Bir şeyler yapmalıyım.
Sağlık ekipleri nerede kaldı? Çabuk! Sağlık ekiplerini çağırın. Mehmet Arif Bey, iyi misiniz?
Bir İbrahim, sana feda olsun.
Adım atarsa sıkın. Turan, kardeşim. Senin için. Aslan. Aslanlarım.
Beyler doktoru alıyoruz. Murat Bayram hadi. Anlaşıldı komutanım.
Anlaşıldı komutanım.
Komutanım, komutanım.
Teğmenim, kapı vurma yok. Selam vermek yok. Hayırdır?
Özür dilerim komutanım. Kopuz Albay'ın sağlık durumu iyiymiş. Kılıç Timi de doktorun peşinde.
Çok şükür ya Rabbi, çok şükür. Çok iyi havadis. Teğmenim çok iyi havadis. Kapıyı da boş ver, selamı da. Kopuz iyiymiş ha?
İyiymiş komutanım.
Bir haftadır mide ilaçlarıyla yaşıyorum ya. Çok şükür. Sen bana okkalı bir kahve söyle bakayım. Şu Çin işkencesinden kurtulayım ben. Hadi. Hadi teğmenim. Hadi.
Emredersiniz komutanım.
Ay. Ay. Çok şükür.
Komutanım, iyi misiniz?
İyiyim. İyiyim koçum. Komutanım siz ne yaptınız ya? Tek başınıza. Bu kadar adam. Resmen biçmişsiniz şerefsizleri.
Doktoru ele geçirdik mi? Henüz değil komutanım. Oğlum ver şunu.
Komutanım. Komutanım.
Gelin bakalım. Doktor ölürse yalnız ölmez. Herkes ölür. Hadi. Çek tetiği.
Gel buraya.
Komutanım.
Ne oldu lan?
Komutanım iyi misiniz?
Tam zamanında geldiniz. İyiyim. Çok iyi.
Ne oldu lan? Korktun mu? He? Çocuk katili. Konuşsana lan. He? Bırak. Bırak. Bayram abi bırak. Yapma. Bırak. Geç lan şunu. Geç. Geç.
Komutanım, yaralı değilsiniz değil mi?
Hala komutanın mıyım? Ha Bozok, bundan emin misin?
Ah! Kırlangıç Paşa hala komutanınız mı komutanım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.